Merhabalar, Üsküdar Valide-i Atik Camii'ndeyim. Burası Mimar Sinan'ın külliye halinde yaptığı son eser ve Valide Sultanımız Nurbanu Sultan adına yaptırılmış bir camimiz. En büyük özelliği de bir ara az sonra göstereceğim külliyede yer alan ve Toptaşı olarak bilinen cezaevi. Bu cezaevinde kimler kalmış? Sağdan Necip Fazıl, soldan Nazım Hikmet ve tabii yine sağdan Nihal Atsız, bir sağdan bir soldan, soldan Yılmaz Güney gibi isimler bu camiye ait. Külliyenin bir zamanlar cezaevi yapılması dolayısıyla burada kalmış. Dönelim camiye ve Nurbanu Sultan'a. Nurbanu Sultan tabii 2. Selim'in, Sarı Selim de denilen eşi ve Osmanlı'nın en geniş sınırlarına sahip olan, tabii kader icabı 3. Murat'ın da annesi, kendi adına Üsküdar'da böyle muhteşem bir cami yaptırmış ve yapan da Mimar Sinan. Yahya Kemal Beyatlı tabii yüzyıllar sonra bir cami için yazdığı tek şiiri. Tabii Süleymaniye'de Bayram Sabahı'nı saymazsak, çünkü o biraz daha cihatla ilgili, savaşla ilgilidir. Ama bir cami için yazdığı ilk ve tek şiir Yahya Kemal Beyatlı'nın işte bu gördüğümüz cami içindir. Valide-i Atik Camii. Bu şiiri okuyarak hepinize sevgiler sunuyorum. Yine birlikte bu mevsimde Atik Valide'deyiz. Yine birlikte bu mevsimde gezip sezmedeyiz. Bu çınarlarla siyah servilerin gölgesini, bu şadırvanla suyun sanki ledünni sesini. Eski mimara nasıl rahmet okunmaz burada? Suyu cennetten akıtmış gibi bu güzel manzarada. Bu duvarlarda saatlerce temaşaya değer, çiniden solmayacak bahçeler açmış yer yer. Manevi rahata bir çerçeve yapmış ki gören başka bir alemi görmekle geçer kendinden. Bu ziyarette vakit geçti, güneş battı yazık. Haz ve duyguyla Atik Valide'de bir gün yaşadık. Sevgiler.